Selamünaleyküm değerli aboneler. YouTube abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Sultanlar yumurtladı şimdi. Aşkımda bir tane yumurta vardı, altlarını temizledim limonla. Bir yumurta atmışlar. Aile yeni üyesi. Uğur burada, Uğur. Uğur, ne yapıyorsun? Ayağında markalı evde kedisi falan filan varmışlar. Geçici bir süre burada ikamet ediyor. Ya kediyi gönderecekler ya da kediye ayrı bir yer yapacaklar. Uğur şu an burada takılıyor. Diğer muhabbette üretime gitti. Sahibiyle de konuştuk, onu üretime gönderdik. Geri gelecek. Belki yavrusuyla geri gelecek, bilmiyoruz. Aha, aşkım sallanıyor. Dur ya, şunu salıncağına takalım. Şuna da bir salıncak takalım. Takalım mı sana salıncak? Bir tane yumurtaları var aşkımın limonun. Kanarya içeri dört tane mi üç tane mi yumurtladı. Yumurtada yatıyor. İnşallah yumurtaları dolu çıkar. Bir yağmur vardı arkadaşlar. Eski evde balkonda yağmur yağdı diye hepsi yumurtalardan kalktı, ıslandı. Bizim Sultan zaten tek başına yumurtaları yatıyordu. Eşi kaçmıştı bizim alı. Durum bu. Bu kanaryaların kafesinin altını temizlemedim. Ki neden temizlemedim derseniz dişi rahatsız olmasın diye. Biraz karanlık mı çıkıyor ya? Şöyle yapsam. Yine karanlık çıkıyor, bir saniye. Şu an nasıl? Hı, şöyle görünüyor. Doğa da orada duruyor. Yeni üyemiz. Burada alışkın Uğur. Uğur ne yapıyorsun?
Işıklar niye yanıyor banyonun falan?
Ya video çekiyorum, görüyorsun.
Tamam.
Durum bu arkadaşlar. Zaten sırtı şiş dişinin. Aşkımda yumurta var belli. Dört tane beş tane daha yumurtladı. Üç tane dört tane yumurtluyor. Muhabbet beş tane yumurtluyordu. Kanarya'dan yumurtaları da mavi, çok güzel.
Çok pis olmuş orası.
Arkadaşlar durum bu. Yeni üye Uğur burada. Limonun aşkım burada. Şeri yumurtada. Doğa da şurada.
Onlara tünek yapmam lazım ama ya. Hayvanların tüneği yok ama. Giriyorlar ama ya, tünekleri olsun olması da. Yumurta var çünkü. Nereye girmiyorlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Allah'a emanet olun.